Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkem kitâbihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Dünya hayatı ezeliyet aleminden ebediyete yolculuğumuzun adeta bir gölgeliği mesabesinde. Her fani ölümü tadacaktır ilahi fermanı gereği. Hepimiz sonlu ve sayılı nefeslerimizin akabinde ilahi emaneti sahibine teslim etmek durumundayız. Cenaze için teşkil edilen cenaze namazı ve merasim hem ebediyete yolcu ettiğimiz bu güzel insanların hüsnü şehadetiyle helallikle tamamlanması ama bir o kadar da cenazeye iştirak edenlerin ölümden ibret almaları ve onların sessiz çığlık halinde bizlere söylediği ölüm var, ölüm sana da yakın. Dün ben senin gibiydim, sağdım, nefes alıyordum, canlıydım ama bugün ebedi aleme uruc ediyorum, yarın sıra sende. Kefa bil mevti vaizan ya Ömer. Nasihatçi olarak ölüm sana yeter buyuran Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ömer'e ile cenaze namazı ve cenaze merasimi bir bakıma bizim için de bir ibrettir, ölümü hatırlama vesilesidir. Efendimizin eksiru zikra hâzimil lezzat buyurduğu dünya hayatının lezzetlerini yerle bir eden, kökünden söküp atan ölümü çokça hatırlayınız nasihatine uygun olarak cenaze namazında biz aynı zamanda bu dersi, bu ibreti almış oluyoruz. Cenab-ı Hak inşallah ölümden ibret almayı ve ölüm ötesine hazır olmayı hepimize nasip eylesin. Cenazeyle birlikte hem insani, hem İslami, hem de ilahi bir görev ifa ediyoruz. İnsani görevimiz buraya katılıp cenaze sahiplerinin acılarına iştirak etmek, taziyede bulunmaktır. İslami görevimiz merhum ve merhumelere dua etmek, onların ebediyet alemine gidişleri sırasında cenaze namazıyla ve üzerimize varsa hakları, haklarımızı helal etmek suretiyle İslami bir görevdir. Bir de ilahi bir görev var ki o da Allah Resulü'nün entüm şühedaullahi fil ard, Sizler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Kime hayırla şahitlik ederseniz ona cennet vacip olur buyurduğu ilahi müjde ile alakalı ilahi bir görevdir. Bizler şimdi insani görevlerimizi tamamladık. İslami görevimizin büyük kısmını tamamladık ama şimdi sıra helallik faslına geldi. Burada şu anda musallada hazır bulunan üç kardeşimiz, üç büyüğümüz var. Bunların her birinin tanıyanları, talebeleri, komşuları, evlatları, yakınları olarak sizler ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Lütfen helal edin. Helal. Şükrü hocamız, özellikle biz tanıdığımız için söylüyoruz. Evladı Fatihan'dan, Balkanlarda doğup büyümüş, orada ilim tahsil ederek ülkemize gelmiş ve ülkemizde Diyanet Teşkilatı'nda yıllar boyu ilçe müftülükleri ve diğer din hizmetlerinde bulunmuş bir büyüğümüzdür. Onun ölümü Efendimiz ifadesiyle alimin ölümü, alemin ölümü gibidir. İnşallah Allah yerini boş bırakmasın. Hiç şüphesiz diğer kardeşlerimiz, büyüklerimiz öyledir. Onların da mümin, muvahhid ve Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Bu şahitliğinizi nezd-i ilahide ikrar eder misiniz? Allah Teala Hazretleri hem helalliklerinizi hem de hüsnü şehadetlerinizi kabul eylesin. Büyüklerimizin, mevtalarımızın, hocamızın ve diğer mevtalarımızın yolculuğunu mübarek eylesin. Makamlarını cennet eylesin. Derecatını âli eylesin. Hasbel beşeriye eğer var idiyse kusurları, günahları onları affeylesin, setreylesin. Geride bıraktığı kederli aile efradına, efratlarına, çoluk çocuğuna, dostlarına sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin. Sizler de uzaktan yakından teşrif eylediniz, katıldınız bu güzel merasime, bu cenaze duasına ve namazına. Allah cümlenizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.
Muhterem hocamıza teşekkür ediyoruz. Muhteremler, Nedim Kamil Bey'in cenazesi Eyüp Sultan Mezarı'nda defin yapılacak. Gürsel Hanım'ın Filyos Aile Kabristanı'nda, Muhterem Şükrü hocamız da Eyüp Sultan Mezarı'nda inşallah defin yapılacak. Hanımefendi ve beyefendi alalım. Kıymetli hocamız türbenin önünde dua yapılacak. Eyüp Sultan Hazretleri manevi huzurunda. Oradan kabristanlar inşallah uğurlanacak. Hanımefendiyi de beraberce alalım. Yakınları buradalar. Ondan sonra hocamıza inşallah alacak.